İşte. Selamünaleyküm. Yük bu. Bir önceki videoda çekilen yük bu. Kalın çelik muhtemelen araba yapımında kullanılıyor olabilir. Bu şekilde yüklüyorlar arabaya. Bakın şöyle gördüğünüz gibi çift katlı. Arkaya da bir kat yüklendi. Arkadaki yükü boşalttık şimdi. Normalde şurada vardı bir yükümüz. Boşalttık. Bayağı da sıkıntılı bir yüktü. Ağır yani, 24-25 ton. Şu turuncunun ne olduğunu sorabilirsiniz muhtemelen. Arkadaşlar bu turuncu muşamba bez. Scania'ların büyük bir çoğunluğunda şuradan maalesef şu boşluklardan su akıtıyor içeriye ayakkabınıza. O yüzden böyle bir çözüm buldum ve işe yaradı da açıkçası. Şu bizim düldül. Gerçi düldülle bu son iki seferimiz. Şöyle bakın. R420 yüksek kabin ha. Ona göre torpilli kabin yani. Görüyor musun? Yavruyu Allah bize de nasip eder inşallah. Şu benim yaptığım o mekanizma. Her şoförde var da. Klasik su bidonumuz görüyorsunuz. Şu arada gördüğünüz siyah şu araba çekmek için çekici halat, çelik halat çekici. Yani şimdi gidince İsviçre'de yapacağım bir video. 4 araç yükleyeceğiz. Biri arızalı çalışmıyor. Kusura bakmayın. Terliklerim kalmış. Böyle. Güzeldi aslında ya. Bu arabayı özleyeceğim yani. Bu arabayı Allah var, bak şurada bayrağımız var kardeşimiz. Görebiliyor musunuz? Pavyona hoş geldiniz. Yani hakikaten özleyeceğim bu arabayı. Bak nasıl çökmüş teker yere, görüyor musun? Neredeyse yere değecek. Şu yanlıkları falan çok güzel gözüküyor ama görüyorsunuz, bilmiyorum, bu Scania'nın görüyorsunuz her yeri vuruk. Bunun sebebi bu standart değil. Bu jumbo model dedikleri, yani tekerlerin boyutları diğer birçok standart dorselere göre daha küçük. Yüksekliği daha küçük olduğu için tekerin aracın içerisinde daha büyük bir alan sağlıyor sana. Yani diğer lastiklerin bunlar daha geniş olarak, öyle diyeyim yani size. Bu lastiklerin özelliği boydan küçük fakat geniş.
Geniş lastikler. Bu da arabanın içinde daha fazla yük koyma olanağı sağlıyor sana. Yani yüksek yük alınmadığı zaman da ben bugüne kadar bir faydasını görmedim açıkçası. Sadece Coca-Cola, şarap, marap bu tarz şeyler yüklerken Almanya'da böyle tabiri caizse gırtlağa kadar dolduruyorlar. O zaman faydası oluyor da biz daha henüz yüklemedik. <clears throat> İşte böyle. Beni yoran buydu işte ya. Şu sağ tarafı ağaç kapa. Ağaç kapa. Bu da arabanın içi. Ah, şurada. Aa, bak bu çikolata. Polonya'nın en iyi çikolatası diyebilirim bunun için size. Şu bizim radyomuz.